Öyle öyle çık oğlum.
Cenab sen bu işi kavradın bence ya.
He?
Kolumdan.
Benim dedem eskiden bu işi yapıyormuş, biliyor musun?
Üstünden atladı.
Hadi ya.
Tabii.
Senin deden de canavar işi yapmış, helal olsun dedene ya.
Tabii be.
Aslında hepsini o şekilde döşüyüp gelseydik güzel olurdu.
Fark etmiyor. Nasıl bir <laughs> şey açık şimdi bir şey diyeceğim.
Lütfen. Sosyal medyadayız şu anda.
Bip yap.
Bu taraftan da kesilmiyor değil mi fazla kalırsa?
Evet.
Savaş, bir şey olursa sansür yap.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki, tabii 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 tabii.
Gelmedi mi amcam?
Amca şuradan şuradan. Neyse.
Savaş derse ceva xud derse hat işe gibi ken.
O bizim sosyal medyacı.
Fabrika bu dersi ne?
Çekimci, kameracı.
He?
Kameracı o. Kameracı.
Ha. Ha, onu ver Savaş'a. Tamam.
Bunu bir yere bıraktım.
He he. Ucu buraya seni ucu hat.
Hı?
Uç da rahat.
Ha.
Evet.
Tamam.
Ya muçaniye ev alem kapat yeter oğlum ya.